Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra düz öreceğim ve arka yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle ilk sırayı da öreceğim. Pardon, ilk ilmeğimi de öreceğim. İlk sıra olduğu için bir sıra düz öreceğim ve arka yüzden modelimi kurmaya başlayacağım. Bir sıra şöyle düz örgümü ördüm. Dediğim gibi lastik örmediğim için yaptım bu işlemi. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra şöyle bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Modelimizin birinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Yapacağımız işlem bu. Bir ilmek doluyoruz, bir ilmek ters örüyoruz. Ön yüzde bu ilmeklerimizi açacağız. Yani ilmeklerimizin boyunu uzatacağız. Doladım, ilmeğimi ters ördüm. Doladım, ilmeğimi ters ördüm. Modelimiz iki sıradan oluşuyor zaten. Yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Aynı zamanda hızlı da ilerliyor modelimiz.
Bir ilmek daha doladım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Arka yüzden modelimizi kurmuş olduk. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi doladığımız ilmeklerimizi bırakıyoruz. İlmeklerimizin boyunu uzatıyoruz. Şöyle üç tane ilmek açıyorum. Bakın doladığım ilmeği bıraktım. İlmeğimin boyunu uzattım. Daha sonra birinci ilmeği şöyle iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bu şekilde tekrar bu ilmeklerimi de şişime geçirdim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeğimi bıraktım. İlmeğimin boyunu uzattım. İkinci ilmeğimi bıraktım. İlmeğin boyunu uzattım. Üçüncü ilmeğimi bıraktım ve ilmeğimin boyunu uzattım. Birinci ilmeği şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden geçirerek bu şekilde, daha sonra bu ilmeklerimi de şişime takıyorum ve ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Evet, ilmeğimi bıraktım, ilmeğimin boyunu uzattım, ilmeğimi bıraktım, ilmeğimin boyunu uzattım ve tekrar birinci ilmeğimi şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Şişime takıyorum tekrar ilmeklerimi ve ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Modelimiz hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Şöyle ipimi düzelttim. Tekrar şöyle ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Birinci ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi bir kez daha kuralım modelimizi. Arka yüzden model kuruluyordu. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm, bir doladım, bir ilmek ters.
Son kez doladım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve tekrar modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin boyunu açıyorum yine. İlmeğimi bıraktım. İlmeğimi şöyle boyunu uzattım. İkinciyi bıraktım, boyunu uzattım. Üçüncü ilmeğimi bıraktım, boyunu uzattım. Daha sonra birinci ilmeğimi şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden atlattıktan sonra şişime takıyorum ilmeklerimi ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeğimi bıraktım, ilmeğimin boyunu uzattım. İkinci ilmeğimi bıraktım. Şöyle ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Üçüncüyü bıraktım ve ilmeğimin boyunu uzattım. Daha sonra birinci ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlattıktan sonra ilmeklerimi sol şişime takıyorum ve ilmekleri düz olarak örüyorum. Tekrar aynı işlem. Şöyle ilmeklerimi düzelttikten sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Son kez yapıyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelimiz ortaya çıktı. Modeli birlikte iki kez denedik. Modelimiz dediğim gibi ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters lastik uyguladım. Tekstil tipi. Modelimizin lastik üzerindeki hali bu şekilde. Lastiksiz de şöyle çok da kötü durmadı modelimiz. Toparlanma da yapmıyor.
Bu da modelimin arka yüzü. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz çocuk süveterlerinde, yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Şöyle ajurlu bir model zaten. Yine yazlık koton iplerle yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.